Hepinize selam TMLF kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekeceğim Toca Life'da. Gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman hemen videomuza geçelim. Bu arada videomuzun konusu kızım için kırtasiye alışverişi yapacağım. Gayet eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak ben bir kıyafet seçeceğim. Şu açalım dolabımı. Yani havada biraz soğuk olduğu için yani tabii benim böyle kısa kollu giydiğime bakmayın. Ev sıcacık. Şöyle bir şey olabilir yani. Ya da şöyle bir şey giyebilirim. Yani bunu giyeceğim sanırım. Bu şekilde giydim. Tacımı çıkartacağım. Şöyle. Yani biraz şık dursun diye bir tane gözlük takacağım. Şuradan bakacağım. Tamam. Hı. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet. Bu şekilde kombinimiz hazır. Şimdi gidelim de kızımı almaya gidelim. Ben orada sonra kaydı başlatırım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi geldik. Evet, merhaba kızım. Merhaba anneciğim. Bugün kırtasiye alışverişine gideceğiz seninle. Yaşasın. Arkadaşlar bu arada önceden gitmiştik ama ben video çekmemiştim ve şimdi sizlerle birlikte video çekeceğim. Gerçekten çok heyecanlı olacağını düşünüyorum. Evet, çok heyecanlı olacak. Benim ben. Anne, böyle kış şeyleri falan giyindim. Hava soğuk biraz. Evet kızım esebilir. Ben o yüzden bu şekilde giyindim. Sen de böyle giyebilirsin. Allah, bunlar niye yamuk? Neyse. Allah, laptopu aldık. Hı. Tamam, bunu giyeceğim anne. Tamam kızım, giy bakalım. Çok yakıştı. Tamam. Evet arkadaşlar, ve bir tane de küçük kızım var. Bu arada bu kızımın, büyük kızımın adı Landy. Bunu da bilmenizi isterim. Benim adım Moonlight. Eşimin adı da Bent arkadaşlar. Evet. Hadi artık o zaman gidelim. Benim küçük kızımın adı da Clancy. Evet. Hadi gidelim anne. Onun için okul alışverişini daha sonra yapacağız. Belki de onun videosunu çekmem yani diye düşünüyorum. Neyse, biz asansörden gelip hemen videoyu kaydı başlatırım. Evet arkadaşlar, şimdi asansörden indik. Ay çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Ya burada çantaların hepsi gitmiş yani, valiz falan. Neyse evet, şimdi şöyle gidelim.
Evet, şimdi hemen kapıdan çıkıyoruz. Gel kızım. Keşke burada açmasaydın anne ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Biz hemen kırtasiyeye gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burası gerçekten benim çok sevdiğim bir mekan. Aynı zamanda yani çocuklarımın da çok sevdiği bir mekan. Bu tarafta bir Sanrio dükkanı var kırtasiyeler için. Şu tarafta da bir tane kahve dünyası var. Kahve içebiliyorsunuz. İçecek içebiliyorsunuz. Orada biraz dinlenebiliyorsunuz. Biz de zaten kırtasiye alışverişimi yaptıktan sonra bu kafeye gideceğiz. Evet, çok heyecanlıyım. Hadi içeri geçelim. Tamam kızım. Evet, bu şekilde bir yer var arkadaşlar. Evet. İstersen sen tanıt buraları. Tamam. Ve çok seviyorum ben bu dükkanı. Evet, şimdi geldik. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk abla, hoş bulduk. Sepet alacağım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar girişte şu şekilde bir çanta var ve kasa arkasında da bu şekilde ürünler var. Evet arkadaşlar. Ben çanta seçmeyeceğim çünkü benim evimde zaten odamda da görmüşsünüzdür. Maşallah bayağı bir çantam varmış. Evet arkadaşlar, çok fazla çantası olduğu için buraya geçiyorum. Hadi gel kızım. Evet, şimdi en önemli yer kırtasiye yerine geleceğiz. Ay, hadi bakalım. Şimdi zaten ihtiyaç listesini de biraz attılar. Şimdi ilk olarak genellikle şöyle cımbızı istiyorlarmış ama yani buna ne deniyordu hatırlamıyorum. Yani biz de bundan olduğu için bundan almayacağız. Kalemli de olduğu için ona da gerek yok diye düşünüyorum. Yani bayağı bir şey var. Ama yine de bir tane güzel bir şey almak istiyorum. Şimdi kızım şu dosyalardan alman lazım. Şu kaç tane alacağız? İki tane yeter, bir tane yeterli. Bir tane sevdiğim bir renk seç. Mor. Tamam, şöyle alalım. Bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şeffaf dosya. Evet, gerçekten çok şık duruyor. Evet, tamam. Şimdi kızım onu sepete koy. Koydum anne. Şimdi bakalım. Anne, şimdi yedek kalem ya da silgi olsun mu? Kızım arkadaşlar bu arada Landy'nin kalemliği şu. Şöyle göstereyim. Yani buradan bize olduğu için almayacağız yine. Ya ben de her şeyi almışım ya kırtasiye alışverişinde. Gerçekten kızım. Yani bunun içinde bu şekilde kalemler var. Sadece uçlu kalem iki tane var. Bir tane kurşun kalemleri var zaten evde. Ama kalemliğe de uygun bir şey alalım bence. Evet evet. Şu paticikli sende var. Nasıl bir şey alabiliriz ki? Bilmem. Şu maymunlu güzel gibi duruyor. Şuna bakayım.
Bunu mu diyorsun? Evet. Gayet güzelmiş. Evet, tatlı. Biz bunu alacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle sepetimize koyalım. Umarım evde yoktur yani onda. Vardı diye hatırlıyorum ama olsun, bir şey olmaz. Sonra bir uzay paketleri falan var. Şimdi bakalım. Bir tane de yedek bir tane daha silgi al kızım şuradan. Bir tane Allah. Heh. Ay, bu silgi ne kadar kaliteli duruyor. Çok güzelmiş. Evet, biraz kısa bir kırtasiye alışverişi olabilir yani, kusura bakmayın bu yüzden. Çünkü biz önceden gelmiştik buraya. Evet kızım, o zaman devam edelim. Yani bir tane daha defter alayım bence. Bence de kızım. Evet arkadaşlar, şimdi defter seçeceğiz. Evet anneciğim, seçelim. Anne, bende böyle bir defter yok diye hatırlıyorum. Gayet de güzel bir deftere benziyor. Evet, güzelmiş. Bunu alabilirsin istersen. Kardeşine de alırsın. İstersen bir de günlük alabilirsin. Şöyle bir günlük var. O güzelmiş. O zaman bu ne defter anne? Kızım bunu alacak mısın burada? Evet, alacağım. Tamam. Bu resim boyama sayfası tarzı şeyler var. O yüzden bunu kardeşine alalım. Yani en azından biraz teknolojiden uzak tutarız. Evet, kendine bu şekilde günlük aldı kızım. Evet, gerçekten çok güzelmiş. Ben her gün bunu yazarım anne. Sen hiç merak etme. İnşallah göreceğiz kızım. Evet, şimdi zaten boya kalemi almaya gerek yok. Evde maşallah markörler, her şey falan var. O yüzden alışverişimiz bu kadardı. Evet, hadi gidelim. Gidelim. Hemen kasaya gidiyoruz arkadaşlar. Ve kasaya geldik. Evet, hadi bakalım. Sen poşet alalım kızım şuradan. Şöyle. Tamamdır. İyi günlerde kullanabiliriz. Kullanın. Sepeti de şuraya koyarsanız seviniriz. Tamam, buyurun. Evet, hadi gelin çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi mağazamızdan çıktık ve hemen şu yandaki kafeye gideceğiz. Zaten göstermiştim. Hadi gelin gidelim. Biz geldiğimizde kaydı başlatırız. Evet arkadaşlar, kafemize geldik. Kahve dünyasına geldik. Yani Starbucks'a diyebiliriz. Neyse. Geldik gördüğünüz gibi. Ay, hadi bakalım. Anne, şu milkshake'ler çok güzel gözükmüyor mu? Gerçekten güzel gözüküyormuş. Evet, o zaman gelin şöyle sıraya girelim.
Şöyle. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz kızımla bir içecek alacaktık da. Tamam, ilk olarak bir yere oturun siz. İçecekleri sipariş edersiniz sonra. Tamam, teşekkür ederiz. Şöyle yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar şöyle oturalım şu camın karşısına. Kızım şuradan çekip kamerayı kapatma. Evet arkadaşlar, bir sürü güzel şey aldık. Evet, yani bazen okuldan sonra da geliyoruz. Yani okulda açılmadı da. Yani işten sonra da bu şekilde alışveriş yapabiliyoruz bazen. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet, o zaman ben şimdi kahveleri bakalım. Gelin arkadaşlar, hemen bakalım. Kızım sen burada dur, tamam mı? Tamam anne. Evet arkadaşlar, şimdi buradan içecekleri alacağım. Bir tane şöyle Hello Kitty'li bir şey, içecek alacağım. Şöyle ben sizin için şey yapayım. Başka isteğiniz? Kesin bunu ister kızım. Kendime de şöyle bir çikolatalı şey alayım. Tamam, ben bunları hazırlatayım. Tamam, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu içeceklerimiz geldiğinde ben hemen yine kaydı açacağım. Evet arkadaşlar, içeceklerimiz geldi. Ay bakın, anne bana Hello Kitty içecek mi aldın? Evet kızım, seversin diye düşündüm. <gasps> Çok tatlı. Sanrio dükkanından da geldik ya, çok iyi olmuş. Evet. Şöyle ben de şu tarafa oturayım, içeceğim gözüksün. İyi günler. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yiyoruz, içiyoruz yani ne yiyoruz yani tabii içiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman içelim. Ay ay, çok güzelmiş. Ben de bir tadına bakayım. Ay gerçekten çok güzelmiş tadı. Evet. Evet tamam, biz şu bardakları şu bardakların olduğu yere koyalım. Allah düştü. Bir dakika. Nereye gitti o? Anne ben bir tuvalete gitsem. Tamam kızım, eşyalarını bana ver istersen. Şöyle bir dakika. Heh, anne sana verdim ama tamam. Görüşürüz kızım. Görüşürüz dediğimde tövbe. Neyse. Şu bardakları şöyle şuraya koyacağım. Çünkü güvenlik görevlisi zaten yani buradaki çalışanlar alır diye düşünüyorum. Şimdi kızımı bekleyeceğim. Hadi bakalım.
Elimi yıkadım anne. Tamam kızım. Hı. Evet. Şimdi ödeme yapacağız. Evet. Ay pardon. Pardon. İçinize düştüm. Ay. Allah. Hı, affedersiniz. Şimdi ne aldınız siz? Bir tane Hello Kitty'li içecek, bir tane de şu bir tane nedir ya, çikolatalı bir içecek almıştık. Tamam. 1200 TL lütfen. 1200 TL mi? Maşallah. Evet arkadaşlar, ben şu an şoka girdim. Neyse. Biz bunu ödeyelim gelelim. Evet arkadaşlar, az önce kaydı durdurmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şimdi zaten bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlandım da zaten kelimeleri karıştırdım. Umarım videomu beğenirsiniz. Ve bu arada size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben farklı bir oyunun videosunu çekiyordum. Ve şimdi Toca Life'a döndüm. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü izlenme hiç yok. Yani belki siz istemiyorsunuz böyle bir video olmasını. Ben de o yüzden Toca Life'a başlamaya karar verdim. Gayet de eğlenceli olduğunu düşünüyorum Toca Life'ın. Yani eğer yani böyle işte birine benzemişsin, şey yapmışsın diye linçlemeyin. Yani kendi kararım bu arkadaşlar. Kendimi bu şekilde yarattım ben. Umarım videomu beğenirsiniz. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.